Bizim amacımız tüm ihtiyaç sahibi ailelere ulaşmak. Bugünkü programımızda hastanemize yeni doğum yapmış annelerimizi ziyaret ettik. Türk Kızılay Kadın Kollarımızdan, genel merkezimizden gönderilen kadın bohça, anne bohçalarımızı yeni doğum yapmış annelerimize hediye ettik. Sevinçlerine ortak olduk.
Bu şekilde artık sahalardayız. Farklı programlarımız da olacak. Yine ziyaretlerimiz olacak Iğdır Devlet Hastanesi'nde. Bu şekilde faaliyetlerimizi yürüteceğiz.